Ben Abdullah Samet Meşe, Hasar ve Hukuktan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı olarak atandım. Biz Kuveyt Türk'ün yüzde yüz iştirakiyiz. Bankasürans kanalında en önemli paydaşımız Kuveyt Türk. Bunun yanı sıra açık bankacılık uygulamalarında Kuveyt Türk'le çalışma fırsatı ve imkanı bulduk. Neova'nın vizyonunda operasyonel mükemmellik çok önemli bir yer tutuyor. Operasyonel mükemmelliğin de en önemli kalemlerinden bir tanesi transferlerin tam ve eksiksiz olarak doğru, zamanında ve hızlı bir şekilde yapılması. Burada hem hız hem güvenlik riskleri bizim için çok önemli. Bu akışın merkezini hız ve güvenlik alıyor. Bu yönüyle Kuveyt Türk'le tamamen iç içe, entegre bir yapıdayız. Özellikle transferler tarafında A P I uygulamalarını sıklıkla kullanıyoruz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Kuveyt Türk A P I transfer aracılığıyla altı yüz bin işlemde yaklaşık yirmi milyar T L'lik bir hacim oluşturduk. Ve burada çok ciddi bir e, bizim için güvenli alan oluştu. Zira önceki süreçte bunu daha talimat endeksi, şubeyle, beşeri o operasyonel hatalara daha açık icra ederken artık tamamen otomatize bir sistemde çok daha hızlı ve çok daha güvenli bir şekilde yapabiliyoruz. Aslında çok kompleks ve karışık, adetçe de oldukça bol bir akış var. Bu akışı A P I kanalıyla çok güvenli ve sağlıklı bir şekilde işlettiğimizi düşünüyorum. Bu kanaldan da oldukça memnunuz. Zaten hacimimiz de her geçen ay daha da artıyor, katlana katlana artıyor. Şirketin büyümesine paralel olarak zaten hem transfer hacmimiz hem adetlerimiz oldukça arttığı için aslında bazen durup düşünüyoruz. A P I olmasaydı biz bu hacimsel büyümeyle beraber bu işleri nasıl bu kadar titizlikle ve az hatayla, daha az riskle yönetebilirdik? Bu bağlamda çok faydalı oldu bizim için. O şirketlerin finansal gücü ve karlılığı açısından çok kıymetli. Ve bunun tek bir kanaldan, bir A P I aracılığıyla yönetilebilir olması oldukça önemli ve kıymetli. Gene burada da güvenlik açıklarının A P I kanalıyla olabildiğine minimize edilmesi, hız, tek kanaldan veriye, bilgiye erişim bizim için çok kıymetli. Aslında rakam kendini ele veriyor tabiri caizse. Yani yüzde doksan dokuz nokta sekiz çok ciddi bir oran. Bu oran geçmişte bizim operasyonel yükümüzü çok daha artıran seviyelerdeydi. Yani A P I öncesi dönemde hata oranlarındaki yükseklik bize kat ve kat bir operasyon olarak doğuyordu. Tabii bizim varmamız gereken yer yüzde yüz. İnşallah bunu da Kuveyt Türk'le olan işbirliğiyle yüzde yüze çekeceğimize inanıyorum.